Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yengeç entegre olduğunuz firma hesaplarına kesilen gider türündeki e-faturalarınız hakkında e-posta bildirimi ayarlarınızı nasıl yapılandırabileceğinizden bahsedeceğim. Bu ayar sayesinde firmanıza kesilen e-faturalar Yengeç tarafından size bildirilir veya ayarı pasif hale getirdiğinizde gelen e-faturalar hakkında herhangi bir bildirim size ulaştırılmaz. Bu ayarı yapılandırabilmek için ana sayfamız üzerinden sol menüde yer alan hesabım firmalarım butonuna tıklıyoruz. Ardından açılan penceredeki e-posta bildirimleri düzenle butonuna tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz kontrol paneli seçili bir halde kayıtlıysa bu ayar sayesinde sizin tarafınıza kesilen e, gelen e-faturalarınız bir e-postayla tarafınıza bildirilir. Veya bu ayar pasif halde ise herhangi bir e-posta bildirimi almazsınız. İşlemlerimiz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.